Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz yazmamın üzerine çok güzel ve yapımda çok kolay bir tığ oyası modeli hazırladım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Yeşil rengim Altın Başak 3 numara. Yabalı 189 numara. Çizmeli 600 numara. Bu rengimin numarası olmadığı için veremiyorum. Bu şekilde tülbentimle hemen hemen aynı renkte ama burada birazcık daha koyuymuş gibi duruyor. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ben videoma başlamadan önce birazcık çimen kısmını hazırladım. Bu arada tığımı da 22 numara kullanacağım. Şu anda tülbentimin kenarındayım. İlk başlangıçta da buraya bir tane sık iğne yaparak modelimize başlayabilirsiniz. Orta boylarda bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Çok sıkı değil, gördüğünüz gibi biraz bol bol bıraktım. 1, 2, 3 zincir çektim üzerine. Bir defa tığıma ipimi doladım. Trabzanın altından girerek 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2 çıkıyorum. Bu şekilde 10 tane ikili trabzan yapacağım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde yapraklarımız aradaki iki çiçeğimin arasında 3 tane yapacağım. Şu anda 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tane tığ battı bırakıyorum. İkinciye sık iğne ile kapatıyorum. Buraya küçük bir yuva yaptık. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. Üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2 çıktım. Tekrar buraya da 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi buraya çiçeğimi yapacağım. Diğer çiçeğimi de buraya yapacağım. Ortada 3 tane yaprak kalacak. Şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Öncelikle açık renkteki ipimi alıyorum. Çiçeğimiz iki renkli oluyor. Bir tane zincirimi oluşturdum. Hemen buradaki yuvaya bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. 4 tane ikili trabzan. Evet, bir tane de baştaki zinciri de sayarsak onunla 5 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Baştaki zincire bir tane sık iğne yaparak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Gördüğünüz gibi burada yuvamızı oluşturmuştuk. Hemen yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Dibine kapadım. Bu şekilde 5 tane olacak. Şu anda 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Bir de kapadım. Burada bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Evet, birinci rengimizde yapacağımız işlem bu kadar. Şimdi hemen diğer renge geçiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Burada hemen yanındaki yaprağın tepesine ipimi sabitliyorum öncelikle. Bir tane zincir çektim ve birinci zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Zincirden oluşturmuş olduğumuz yuvamıza. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen bir sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Son yuvaya bir sık iğne yaptım. Burada bir zincir çektim ve yaprağımızın tekrar uç kısmına sık iğne ile kapatıyorum. Burası ters tarafı modelimizin. Şimdi düz tarafını çeviriyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen 4 zincir çektiğim yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girerek 2, 2. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzan. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. İkişer ikişer çekiyorum. Toplamda 4 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Hemen sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. İkişer ikişer çektim. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir defa ipimi doladım. 2, 2. 3 oldu. 4. 1, 2 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. İkili trabzan. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir dibine kapatıyorum. Ve son yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bu başlangıç ipimi de altı sıkıştırdım. Birazcık alttan yürüteceğim. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2. İkişer ikişer ilmeklerimi alıyorum. Evet, 3 oldu.
4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Dibine kapatıyorum. Son olarak şuradaki araya gireceğim. Bir zincir çekiyorum. Yaprakla çiçeğin arasına bir sık iğne ile kapadım. Bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Evet, çiçeğim bu şekilde. Ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamlayıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok zarif bir model oldu. Yapımı da çok kolay, çabucak da ilerleyen bir model. Bence görünümü de gayet güzel, şık duruyor. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.